Merhaba arkadaşlar. Şimdi Karaburun sahile geldik. İsmet Yağız ve arkadaşları kumda oyun oynayacaklar. Efendim aşkım. Kum mu oldu? Evet, burası kum İsmet Yağız. Şimdi, tamam.
Ayaklarını çıkarsan.
Şimdi tekrardan giyiyoruz. Arkadaşlar çok karanlık. Şimdi İsmet Yağız oynuyor. Evet, bunlar da ablaları da geldi. Hadi bakalım aşağıya doğru. Hay şimdi ebelemecilik oynayalım.
YouTube mu?
Şimdi hep beraber koş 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 İsmet Yağız. Evet, Aseller de koşuyorlar. Şimdi çok güzel oyunlar oynayacağız. Evet Asel.
Arkadaşlar abim oynamıyor.
Evet, şimdi oynayacağız. Evet, hadi bakalım. İsmet Yağız da burada.
YouTube.
Evet.
YouTube çekeceğiz.
Merhaba. Kanalımıza abone olun der misiniz çocuklar?
Abla benim de YouTube kanalım var.
Tamam, biz de seninkine abone oluruz. Sizi seviyoruz.
Bay bay.
Hadi bakalım Asel, gelip oynuyorsunuz şimdi.
Arkadaşlar ben İsmet Yağız'ı ebeledim.
Evet, şimdi İsmet Yağız'la ebelemece oynayacaklar hep beraber.
İsmet Yağız ben.
Evet, şimdi İsmet Yağız'la bakalım nereden geliyor. Çok karışık, karanlık. Ama çok güzel bir sahil burası, Karaburun sahil. Şimdi hep beraber sobelemece oynayacağız herhalde. İsmet Yağız, ne oynamak istersiniz ki kumda anneciğim?
Ayağına kum giriyor mu?
Ayağına kum mu giriyor aşkım? Herkesin ayağına kum giriyor.
Bak benim de
Anneciğim burası kum çünkü. O zaman istiyorsanız yukarı parkta mı oynayalım?
Evet. Tamam, videoyu parkta çekelim. Arkadaşlar.
Ama burada güzel güzel, bence biraz kumda oynayalım. Gel Alparslan'la da konuşalım. Alparslan. Alparslan. Kumda oynamak ister misin Alparslan sen de?
Ana uçağı var mı?
Evet, kumda oynayacaklarmış hep beraber. Evet.
Ne yapıyor uçağı anne?
Evet, Yağız'ın terliklerine kum girdiği için istemiyor arkadaşlar. Çok nazik bir oğlumuz var bizim. <laughs> Şu an kumu hiç istemiyor.
Ben parka gidiyorum. Bay bay.
Evet, Asel parka gitmeye karar. O zaman parka gidelim mi, kumdan çıkalım? Seni kucağına mı alsın? Aa, ya İsmet ya sen bebek misin aşkım? Evet, terle düştü. Evet, karar verdik, parka gidiyoruz. Çünkü kumu hiçbirisi istemedi arkadaşlar. Şimdi ne yapıyoruz tekrardan? Evet, hep beraber parka gidiyoruz arkadaşlar. Burayı nasıl çıkacağız bilemiyoruz.
Niye ben hepinize merhaba demedim?
Evet, şimdi nereye gidiyoruz Asel?
Arkadaşlar bugün Karaburun'da, Karaburun'dayız çünkü e, oynamaya geldik. Babam getirdi. Şu an kumdayız ama parka gideceğiz.
Evet, şimdi parka doğru gidiyoruz. Hadi bakalım hep beraber.
Parka bayılırım.
Dikkat ediyorlar. Şimdi parka çıkacağız. Onlar parka gitmek istediler.
Ben karateye gidiyorum. Peki sizin mesleğiniz yorumlara yazın.
Evet, yorumlara yazın.
Yarın arkadaşlar.
Evet, şimdi parka doğru koşuyorlar. Ben de onlarla beraber parka doğru gideceğim. Evet, onları yakalamam lazım. Yetişir miyim bilemiyorum. Ah çocuklara peşlerinde koşuyorum, evet. Şu anda onlara yetişmeye uğraşıyorum ben de arkadaşlar. İsmet Yağız hemen tabii ki her zamanki İsmet Yağız olduğu için koşarak iplere gitti. Evet, iplerde kayaktan kayacak İsmet Yağız. Anneciğim dikkat et, olur mu? Ben arkandayım, düşmezsin. Aferin aşkım. Şimdi kayaktan. Asel sen de böyle gel anneciğim. Asel buradan <laughs> çıkıyor. İsmet Yağız buradan çıkıyor. Alparslan nerede ya? Alparslan yok. İsmet Yağız geri geri kayamazsın aşkım. Düşersin bence.
Arkadaşlar bir buraya bakın. Burası çok güzel. Arkadaşlar siz de Karaburun'a gelin.
Evet, siz de yakın olanlar Karaburun'a gelsinler arkadaşlar. Çok eğlenceli bir mekandayız şimdi. Evet, Alparslan da burada. Şimdi onu da gördüm. Bu tarafa gel aşkım. Evet, Alparslan şimdi buradan tırmanacak. Hadi bakalım İsmet Yağız sen de gel şimdi.
Allahu Ekber.
Asel sırayla. Asel ters taraf. Ya Asel sen niye ters taraftan geliyorsun şaşkın kız?
Arkadaşlar ben karateciyim. Karateciler hep beraber.
Evet, Asel karateci olduğu için. Evet, bu taraftan biniyor. Evet.
Park niye bu kadar
Şimdi yavaşça Kayra böyle gel. Kayra da geldi. İsmet Yağız da şimdi evet. Hep beraber çıkacaklar şimdi parka. Dikkatli oluyorsunuz. Evet, Kayra da geldi arkadaşlar. Kayra da şu anda kayaktan kayacak. Evet, hep beraber bütün kuzenler Alparslan'ın gelmesi şerefine parka geldiler. Eğlenecekler. Evet, Alparslan şu anda kayıyor. Efendim İsmet Yağız.
Ne var burada ya?
Aa, aa, Ali Seyit nerede?
Bu var.
Evet, İsmet Yağız'ın kuzenleri var şimdi arkadaşlar. Kuzenleriyle beraber piknikte eğleniyorlar.
Arkadaşlar.
Yardımcı olayım mı sana? Gel. Gel elinden tutayım seni.
Ay bir şey olmuş.
Evet gel aşkım. Bir dakika Kayra gelsin. Kayra böyle gel. Şimdi Kayra'ya yardım ediyoruz. Gel şimdi Kayra. Kübra böyle gelsene. Kayra buradan çıkamadı.
Kayra.
Evet, evet alttan. Evet, Kayra da böyle bir oyun yaptı. Evet Kayra çok güzel. Alkışlıyoruz arkadaşlar Kayra'yı. Şimdi dikkat ediyoruz. Gülsüm onlara bir yardım et. Evet, Asel burada oynarken İsmet Yağız'la Kayra birazcık zorlandılar buradan arkadaşlar. Şimdi bakalım. Asel yavaş sırayla. Ah, aferin Kayra.
Arkadaşlar ben ellerimi Arkadaşlar ben ellerimi
Şimdi Alparslan geliyor. Tamam arkadaşlar. Çok. <laughs> Evet sırayla şimdi İsmet Yağız.
Önümden.
Evet İsmet Yağız. Asel ve Alparslan. Şimdi hep beraber kayıyorsunuz.
Önümüze geçene bir tekme
<laughs> Evet, kayıyorlar. <laughs> Yavaş ol, yavaş. Evet, şimdi İsmet Yağız da böyle.
Ebeleme oynuyor.
Kayra da diğer tarafta eğlenmeyi tercih etti.
Oyun kaydırakta değil, saklambaç oyun.
<laughs> Ay, yaramaz çocuklar.
Arkadaşlar ben ebelemecede çok iyiyim.
Evet, şimdi Kayra da buradan. Kayra, tırmanıyor musun sen buradan? Dikkatli ol Kayra, sakın düşme, tamam mı aşkım? Evet, bakalım Alparslan nerede ya? Hepsi. Alparslan çok dikkat et, oraya çıkınca bize bay bay yap Alparslan.
Alparslan en son.
Evet, Alparslan şimdi çıktı. Şimdi Asel de çıkıyor. Evet, İsmet Yağız da burada. Evet, İsmet Yağız tabii ki her zamanki haşere İsmet Yağız olduğu için o önden tırmanıyor.
İsmet Yasemin.
Evet, biraz sonra da ebelemece oynayacağız arkadaşlar. Oyunu kurduğumuzda size tekrardan döneriz. Sizi çok seviyoruz arkadaşlar. Hoşça kalın.